Mühendislik Fakültesi Akademik Yükselme Törenine hoş geldiniz.
Ferit Hoca da bu sene almadı mı?
Doçent Doktor Celal Ağan hocamızı davet ediyorum.
Servise ihtiyaç yok herhalde. En fazla en fazla bilgisayar ihtiyacı var. Makine. Şöyle pilavı
Şimdi e,
iki bin on altı iki bin on yedi mezuniyet törenimize hoş geldiniz, onur verdiniz, şeref verdiniz. İnsana yapılan yatırım, yatırımların en pahalısı, en önemlisi, en uzun olanı ve en zorudur. Zahmetli, büyük sabır ve özveri isteyen bu yatırımı başarıyla tamamlayarak bugün meyvelerinizi almış durumdasınız.
Hedefime ulaşabilmem için bütün olanaklarını seferber eden, beni yetiştirdikleri ve bugünlere getirdikleri için aileme sonsuz minnettarlığımı ve teşekkürlerimi sunuyorum.
Harran Üniversitesi Mühendislik Fakültesi'nde almış olduğumuz eğitim bizlerin tüm bu mesleki donanımları kazanmasını sağlamıştır. Birlikte geçirdiğimiz dört seneye şöyle baktığımda çok güzel anılar bıraktığımızı düşünüyorum.
Yurduma ve insanlığa yararlı olmaya, yurduma ve insanlığa yararlı olmaya, yükseltmeye çalışacağıma, yükseltmeye çalışacağıma, namusum üzerine yemin ederim.
Namusum üzerine yemin ederim.
iki, altı, beş, dört, üç, iki, bir.